Puhahaha. Bu film ne kadar güzelmiş. Aynen kızım, çok güzel. Aa, ben bir şey almayı unuttum. Ne oldu hayatım? Ben gidip markete bir şeyler alacağım. Sonra gelirim. Tamam hayatım. Dikkat et ama. Tamam hayatım, dikkat ederim. Görüşürüz. Heh, şükür geldim. Şimdi alışveriş yapabilirim. Ne alsam? Süt hiç yok. Süt alayım 2 tane. Bir de şöyle alıyorum. Şuradan da alayım bazı balık, et. Peçete suyanlık lazım değil. Merhaba. Ben kızıma bir oyuncak alacağım ama. Tamam hanımefendi. Bence bu ikisini çok sever diye düşünüyorum. Öyle mi dersiniz? Evet, paket mi olsun yoksa paket olsun. Tamam. Kızım çok sevinecek. Buyurun. Sağ olun. İyi günler. Bayılacak. Hemen kasadan parayı ödeyeyim. Ha, şimdi gidebilirim. İyi günler, sağ olun. Ay. Bu kim? Bu çok değişik birisi.
Çabuk onları bana ver. Niye veriyorum ki? Çabuk dedim. Neden? Sana çabuk diyorum, anlamıyor musun? Hayır, vermeyeceğim. Aa, yardım edin. Hastanede. Çekilin, çekilin, hasta var.
Çekilin.
<laughs> Babaannemi yalnız bırakmayalım. Zaten bırakmayacağız kızım. <laughs> Anne. Hasta var efendim. Tamam. Hazırlayın onu. Ameliyata girecek. Tamam efendim. Baba, biz burada mı bekleyeceğiz? Evet kızım, mecburen. Hemen üstünü giydirin hanımefendinin. Üstü burada kalsın. Bu hastamız. Tamam, sen onu götürebilirsin. Biz ilgileneceğiz. Hemen ben de hazırlanayım. Hemen ben bunu götüreyim efendim. Bir de şunu. Her şey hazır mı? Evet efendim, hazır. Tamam, başlıyoruz o zaman operasyona. He, hadi şimdi. Şimdi onu uyutacağız. Zaten uyuyor da neyse.
Buyurun efendim. Al. Tamam efendim. Cımbız. Buyurun efendim. Hasta ölüyor. Çabuk kalp masajı yapmalıyız. Hastayı kaybediyoruz. Çabuk. Hastayı kaybetmemeliyiz. Tamam efendim. Ben onu elimden kalbi çalıştırmayı dener doktor. Oh şükür. Şükür. Hastayı kaybetmedik. Şimdi ameliyat bakalım. Çok sert bıçaklanmış. Allah'tan kalbi isabet etmemiş. Kalbi isabet etseydi belki de şu anda ölmüş oluyordu. Bizim işimiz bu kadar. Bu güzel haberi ailesine verelim. Tamam efendim. Doktor hanım. Doktor hanım. Annem iyi mi? Geçmiş olsun ilk öncelikle. Karnına gelmiş. Ne? Ama endişelenmeye gerek yok. Kalbe gelmemiş. O yüzden çok çabuk iyileşecek. Yay! Her neyse, benim hastalarım var. Hoşça kalın. Doktor bey, Allah razı olsun. İşimin bitti. Hastayı üst kata çıkarın. Daha sonra getireceğiz. Tamam. Yukarı kata çıkarırlar. Evet arkadaşlar, üst kata çıkardılar şimdi. Arkadaşlar şimdi uyanmasını bekleyeceğiz. Gayet iyiymiş durumu. Burada kapanış yapacağız maalesef. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.